Neden? Asgari ücretten vergi almayacağım diyor Cumhuriyet Halk Partisi. Sizin dokuz yüz lira asgari ücretle işe başlıyorsunuz. İşverene bin üç yüz küsür lira mal oluyor. Yurt dışına gidemeyen çocuklara, büyükleriniz bilir, daha önce Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz otuzlu bin dokuz yüz kırklı yıllarda dahi valilerini, kaymakamlarını yurt dışına gönderip eğitim aldırıp yabancı dil öğretirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında her yıl on beş bin öğrenci yurt dışına gidip eğitim alacak. Bugün sosyal yardımlar yapılıyor. Özellikle siyasete alet ettik bunları. Odun veriliyor, kömür veriliyor, kumanya veriliyor. Arkadaşlar bu sizin paralarınız. Gayri resmi veriliyor. Bir siyasi parti kanalıyla veriliyor. Biz diyoruz ki bunu da resmi kanal altına alacağız. Devlet tarafından verilecek.
Ülkem için.
Vatanım için, milletim için. Ama bugün Türkiye'ye geldiğimiz zaman bütün alanlarımız kapatılıyor, ranta kurban ediliyor. Üretim durdurulma noktasında. Biz diyoruz ki ülke ayağa kalkacaksa üretim yapılmalı.
Yani Tahsin Bey işte milletvekili seçilip gittiği zaman emeğin içine inecek mi? İşçinin içine inecek mi?
İşçilerin haklarına gelince hemfikiriz. Taşeron sistemi Türkiye'de gerçekten baktığımız zaman arkadaşlar özel sektörde taşeron olabilir, tartışamayabiliriz. Ama devletimiz, devletimiz bunu yaparsa, devletimiz sahtekarlık yaparsa, devletimiz bu gibi yasaları delerse özel sektör de tabii arkasından gider. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Türkiye'de bir defa taşeron kalmayacak. Kamuda çalışan bütün taşeron sistemini bitireceğiz.
Muhalefetinden iktidara kadar herkes kaynağın nerede olduğunu soruyor. Bununla alakalı sizin görüşünüzü almak istiyorum.
Yani bir ek devlete getirmeyecek vergisi.
İkincisi
Şimdi size soruyorum. Emekliye para verirsek, asgari ücreti artırırsak, para verirsek bu para nereye gidecek? Esnafa gidecek. Para harcanacak. Tekrar geri gelecek. Yani tekrar vergi alacak devlet. Ne olacak? Bugün bütçemiz nedir? dört yüz elli milyar lira. dört yüz elli milyar lira bütçemiz varsa bütçe artış sağlayacak. Artış sağladığı zaman geliriniz yükselecek. Bahsettiğimiz. Yani ya be kardeşim, bize soruyorsunuz kaynağı. Ve bunlara niye sormuyorsunuz yapılan hırsızlıkları? iki yüz elli bin tane araba var kiralık. iki yüz elli bin tane makam arabası. Türkiye'de. Almanya'da on bir bin tane. Fransa'da dokuz bin tane. Böyle bir israf olur mu? Kaynağı olmayan hiçbir şeyi ben çıkıp burada size anlatmam. Çünkü benim sözüm senettir. Söz veriyorsam onu yapmak zorundayım. Halkıma biz diyoruz ki sistemi değiştireceğiz, tabana yayacağız, adil bir düzen, yeşil alanlara, bizim sağlık alanlarımıza, bizim eğitim alanlarımıza, yaşayacak alanlara ihtiyacımız var. Her şey rant değil, her şey para değişmesi lazım. Size görev düşüyor. Mühür sizin elinizde.